Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender dizisinden Cemrehan Karakaş'ın canlandırdığı Gelecekten Gelen Mete ile Tozkoparan dizisinden Özgür Ege Nalcı'nın canlandırdığı Mete'yi karşılaştıracağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Gelecekten gelen Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş on altı Haziran bin dokuz yüz doksan üçte doğmuştur. Özgür Ege Nalcı ise on altı Ağustos iki bin altıda doğmuştur. Tozkoparan İskender dizisinde Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş altmış dört kilogramdır. Tozkoparan dizisinde Mete'yi canlandıran Özgür Ege ise elli dokuz kilogramdır. Cemrehan Karakaş yirmi dokuz yaşındadır. Özgür Ege Nalcı ise on altı yaşındadır. Özgür Ege de Cemrehan da Fenerbahçe takımını tutmaktadır. Gelecekten gelen Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş'ın boyu bir yetmiş üçtür. Özgür Ege'nin boyu ise bir yetmiştir. Tozkoparan İskender dizisinde karşımıza çıkan Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş'ın en sevdiği spor parkur yapmaktır. Tozkoparan dizisinde Mete'yi canlandıran Özgür Ege'nin ise en sevdiği spor okçuluktur. Yeni Mete Cemrehan Karakaş İkizler Burcu'dur. Özgür Ege Nalcı ise Aslan Burcu'dur. Cemrehan Karakaş'ın Instagram'da üç yüz altmış iki bin takipçisi bulunmaktadır. Özgür Ege Nalcı'nın ise Instagram'da seksen iki bin takipçisi bulunmaktadır. Cemrehan Karakaş evlidir. Özgür Ege Nalcı'nın ise sevgilisi yoktur. Cemrehan Karakaş bu zamana kadar beş dizide rol almıştır. Özgür Ege Nalcı ise bu zamana dek sekiz dizide rol almıştır. Gelecekten gelen Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş'ın en sevdiği yemek pizzadır. Eski Mete'yi canlandıran Özgür Ege Nalcı'nın ise en sevdiği yemek sarmadır. Cemrehan Karakaş'ın TikTok hesabı bulunmuyor. Özgür Ege Nalcı'nın ise TikTok'ta altı bin takipçisi bulunmakta. Cemrehan Karakaş'ın göz rengi mavidir. Özgür Ege Nalcı'nın ise göz rengi yeşildir. Cemrehan Karakaş üniversite mezunudur. Özgür Ege Nalcı ise onuncu sınıfta okumaktadır. Yeni Mete'yi canlandıran Cemrehan Karakaş Tekirdağlıdır. Özgür Ege Nalcı ise Kocaelilidir. Cemrehan Karakaş'ın en sevdiği müzik türü Türkçe pop'tur. Özgür Ege Nalcı'nın ise en sevdiği müzik türü yabancı pop'tur. Cemrehan Karakaş'ın YouTube kanalı bulunmuyor. Özgür Ege Nalcı'nın ise YouTube'da otuz iki bin abonesi bulunuyor. Cemrehan Karakaş da Özgür Ege Nalcı da sağlaktır. Cemrehan Karakaş'ın en sevdiği renk mavidir. Özgür Ege Nalcı'nın ise en sevdiği renk yeşildir. Cemrehan Karakaş'ın en sevdiği sporcu LeBron James'tir. Özgür Ege Nalcı'nın ise en sevdiği sporcu Lionel Messi'dir. Cemrehan Karakaş'ın da Özgür Ege Nalcı'nın da bir kardeşi vardır. Bu tarz eğlenceli videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.